Herkese selam. Hemen kağıdınızı kaleminizi alıyorsunuz. Bir kahve yapıp videonun karşısına geçiyorsunuz. Çünkü bugün konumuz saç. Artık birazcık tanıdınız beni. Biliyorsunuz ki saç bakımına, saç maskelerine, saç uzatma yöntemlerine, yani saçla ilgili her şeye oldukça merakım var. Ve sizle paylaşacağım bir sürü saç maskem var. Fakat bunları paylaşmadan önce bu video serisini çekmek istedim. Neden? Çünkü hepimizin saçı farklı. Saç tipleri farklı olduğu için de saçımıza yaptığımız her bakımın sonucu kendi saç tipimize göre değişik oluyor. Birimize iyi gelen maske ötekimize iyi gelmeyebiliyor. Saç tipimizi tanımak ve saçımızın kimyasını anlamak, saçımıza doğru bakım yapabilmemiz açısından gerçekten çok önemli. Ve saçımıza doğru bakım yaptığımız zaman uzun vadede gerçekten çok sağlıklı saçlarımız elbette ki olacaktır. Ve bir şekilde doğru bakımı oluşturmak saçımızla ilgili hayal kırıklıklarımızı minimuma indirecek. Çünkü saçımızın yapısını tanıdığımız zaman saçımızdan beklediğimiz şeyler, beklediğimiz performans daha gerçekçi olacak. O yüzden ben de size saçınızı size en basit ve en kolay şekilde anlatabilmek için böyle bir video serisi çekmek istedim. Aslında bu gerçekten uzun ve karmaşık bir konu. O yüzden sıkılmamanız için de üç ayrı videoya bölüyorum bu seriyi. Ve size söz veriyorum, bu seriden sonra gerçekten saçınızı çok daha iyi tanıyor ve anlıyor olacaksınız. Peki bu üç video neyle ilgili? Ee, birinci video saç tipiniz, ikinci video saçınızın nem tutma kapasitesi, üçüncü videoda saçınızın pH değerini dengelemekle ilgili. Üç videoda birbiriyle bağlantılı, dolayısıyla bir tanesini izlerseniz diğer ikisini de mutlaka izleyin. Zaten linkleri aşağı bırakacağım. Ee, konular çok uzun ve karmaşık, o yüzden lafı dolandırmıyorum çok fazla ve hemen videoya geçiyorum. Serinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videonun konusu saçın nem kapasitesi. E, İngilizce terimi hair porosity, Türkçe çevirisi porozite olarak çeviriyor. Yani aslında basit bir dille bir saç telinin, saçın gözenekliliği. Peki saç porozitesi nedir? E, saçın her bir telinin nemi ne kadar kolay özümseyip e, ne kadar içinde tutabildiği. Yani basitçe saçın nem kapasitesi. Peki saçın porozitesini bilmek neden önemli? Tabii ki saç tipinizi bilmek, bir önceki videomda anlattığım her şey e, saç bakımımızda çok önemli bir yer alıyor. Fakat saçın porozitesi, yani nem kapasitesi en önemlisi. Baz alacağınız en büyük faktör bu olacak. Çünkü saçınızın yapısını, saçınızın nasıl göründüğünü en çok etkileyen faktör saçınızın nem kapasitesi. Nem kapasitesi mi desem porozite mi? Nem kapasitesi diyeyim. Porozitenin üç tane tipi var. Her şeyin üç tane tipi olduğu gibi. Düşük, orta ve yüksek. Bilin bakalım ben hangi gruptayım. <laughs> Basitçe ve görsellerle e, porozitenin saçınızda nasıl gözüktüğünü göstereceğim.
Düşük poroziteli saçlarda saçın dış zarı tamamen kapalı. Tamamen kapalı olduğu zaman, yani yapışık bir halde olduğu zaman saçınız düşük poroziteli demek. Ee, çok açık, çok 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 açık <laughs> yani böyle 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 durduğu zaman da yüksek poroziteli. Tabii ki yine anlatması en zor, ikisinin arası olduğu zaman da orta poroziteli oluyor. Önce düşük poroziteyi anlatacağım. Dediğim gibi düşük porozitede saçın üst zarı tamamen kapalı. Bu saç tipine nemin girmesi çok zor. Girdikten sonra nemi tutmakta hiçbir problem yaşamıyor saç, fakat nemin içeriye girmesi üst zar kapalı olduğu için gerçekten zor. Bu saç tipinin genel özellikleri de şöyle. Saçınıza sürdüğünüz ürünleri özümsemekte zorlanır. Ürünleri saçtan yıkayarak çıkartmak zordur. Saç boyasını kolay tutmaz, saçın renk alması zaman alır. Saç kolay ıslanmaz. Saçınıza spreyle su sıktığınız ya da duşa girdiğinizde saçınızın tamamen ıslanması biraz zaman alır ve saç çok zor kurur.
Küçük il, küçük ül, küçük ül, küçük ol, küçük il, küçük ül.
Orta poroziteli saçlarda, yani bende, saçın üst zarı hafifçe açıktır. Nemin içeriye girmesinde ya da nemin tutulmasında saç herhangi bir problem ve zorluk yaşamaz. Yüksek poroziteli saçlarda saçın dış zarı oldukça açıktır. Nemin saçın içine girmesi çok kolaydır fakat nemi içeride tutmak çok zordur. Çok işlem görmüş hasarlı saçlarda görülür. Duşta çok kolay ıslanır. Saç birbirine çok çabuk dolaşır. Saç çok çabuk kurur ve saç genelde kabarıktır. Yani o frizz dediğimiz, yine Türkçesini kabarık diye çeviriyor ama tam kabarık değil o. Bunun Türkçesiyle ilgili birinin bilgisi varsa lütfen bana bir yorum bırakabilir mi? Frizin tam Türkçesi nedir? Peki saçımızın porozitesini nasıl test ederiz? Bunun için birkaç tane farklı yöntem var. bir. Bir kap su alın, içine oda sıcaklığında ılık su koyun ve saçınızdan bir tel koparın. Suyun içine bırakın. bir iki dakika bekleyin. Saç teliniz nerede? En üstte mi? Ortada mı? Dibe mi çöküyor? Üstte kalıyorsa saçınızın porozitesi az, ortadaysa normal, dibe çöküyorsa saç poroziteniz yüksektir. iki. Koku sinmesi. Kokulu bir ortama girdiğiniz zaman saçınıza koku ne kadar siniyor? Mesela sigara kokusuna ya da böyle kızartma kokusu olan bir yere girdiniz. Eğer koku saçınıza çıktıktan sonra kokladığınızda sinmemiş oluyorsa saçınız düşük poroziteli. Yani siniyor ama bir süre sonra gidiyorsa orta ve koku çok fazla siniyorsa ve saçınız çıktıktan uzun bir süre sonra kokmaya devam ediyorsa saçınızın porozitesi yüksek demektir. Ve saç teline dokunmak. Şimdi bir tane saç telinizi alın. Çok yukarıdan almayın çünkü tepedeki saçlar biraz daha yıpranmış olduğu için onu da söylemiş olayım. E, yine saçınızda birden fazla porozite tipi olması normal. Bir tane saç telini aldınız. Parmağınızı yukarıdan aşağı ya da aşağıdan yukarı, yok yukarıdan aşağı kaydırın.
Ne hissediyorsunuz? Eğer süper pürüzsüz, kaygan hissediyorsanız saçınızın porozitesi düşüktür. Eğer çok pütürlü geliyorsa yüksek, yani normalse, şu normalse orta, normalse bu ortayı anlatmak zor ve benim her şeyim orta. Benimki orta ve yüksek karışımı. Mesela şimdi üstten bir tane alacağım. Diplerim daha normal poroziteyken uçlarım daha yüksek. dört. Dolaşma sıklığı. Saçınız ne kadar dolaşıyor? Saçınıza hiçbir şey yapmadığınızda saçınız birbirine çok dolaşıyorsa saçınızın porozitesi yüksektir. Çünkü saçınızın dış zarı açık olduğu için birbirlerine takılır saç ve çok sık dolaşır. Eğer saçınız birbirine hiç dolaşmıyorsa porozite oldukça düşüktür. Çünkü zarlarınız tamamen kapalı olduğu için saçlar birbirine dolanmaz. Ben yine orta grupta olarak saçım arada bir birbirine dolandığı için yine ortayı böyle anlatıyorum. İkisinin arası arada bir. beş. Işık yansıtması. Saçınıza ışık tuttuğunuz zaman ışığı ne kadar yansıtıyor? Eğer saçınız çok parlak duruyorsa düşük, çok mat duruyorsa yüksek, bu şekilde ortaysa orta. Ve son altı şunu deneyebilirsiniz. Bir tane sprey şişesine su koyun ve saçınıza şöyle su sıkın. Ee, ve e, su damlacıklarını gözlemleyin. Yani saçınız onu hemen çekiyor mu yoksa saçınızda kalıyor mu? Eğer e, suyu hemen saçınız çekmiyorsa düşük porozite, hemen e, emiyorsa, hemen su saçınıza geçiyorsa yüksek porozite demek. Ortayı söylemiyorum çünkü orta işte normal orta. Peki saçımızın porozite seviyesi saç bakımımızı nasıl etkileyecek? Çok etkileyecek, çok önemli. Önce düşük poroziteyi anlatıyorum. Eğer saçınız düşük poroziteye sahip, pro-, protez değil arkadaşlar. Neydi? Porozite. Eğer saçınız, ıı, eğer saçınız düşük poroziteye sahipse yapmanız gerekenler şunlar. Saçınızın ürünleri özümsemesi için saçınızı duşta sıcağa yakın ılık suyla yıkayın. Duş sonrası saçınıza kullanacağınız ürünleri ıslak ya da kuru saçınıza değil nemli saçınıza kullanın. Saçınıza duş dışında deep conditioning dediğimiz derin nemlendirme bakımı yapıyorsanız saçınıza maske sürdükten sonra mutlaka saçınızı ya sarın ya fön tutun ama sıcak tutun. Bu bakımın saçınıza işlemesini sağlayacak. Leave-in condition, duştan sonra saçımızda durulamadığımız krem. Duş sonrası saçımızdan durulamadığımız bakım kremi <laughs> kullanırken mutlaka hafif yap-, hafif yapılı olanları tercih edin. Saçınıza kullanacağınız bakım yağları çok ağır yağlar olmamalı, hafif yağlar olmalı. Mesela ne? Badem yağı, argan yağı ve üzüm çekirdeği yağı. Protein ve silikon barındıran ürünleri kullanmaktan mümkün olduğu kadar kaçının. E, silikon e, daha önce birinci videomda bahsettiğim gibi saçınızın üst telini e, sarıyor, etrafını sarıyor ama zaten sizin e, kapalı olduğu için e, saçınızın dış zarı bu iyice kapatacaktır ve artık saçınız hiç nem almayacak hale gelir. O yüzden e, silikonu hayatınızdan mutlaka çıkartın. Saçınıza ürünleri uygularken şu şekilde uygulayın.
Böyle. Duş öncesi bakım yağı dediğimiz, pre-poo dediğimiz bir e, uygulama var. Duştan önce saçınızın diplerine yağ sürüyorsunuz, masaj yapıyorsunuz, bekliyorsunuz ve duşa öyle giriyorsunuz. Bu düşük poroziteli saçlara önerdiğim bir bakım değil. Çünkü saçınızın üstünden temizlemesi sizin saç tipinizde zor olacağı için yine nemin saça girmesini biz engellemiş oluyoruz. Saçınıza ikiden fazla ürün sürmeyin ama tek bir ürün de yetmez. Duştan çıktınız, saçınıza leave-in conditioner dediğimiz e, duştan sonra durulamadığınız kreminizi sürdünüz. Bu tek başına yetmez. Bunun üstüne mutlaka bir de bakım yağı sürün ama üçüncü ürünü kullanmanıza gerek yok. Başka bir ürün kullandığınız zaman saçınız ağırlaşacaktır ve e, hem yağlı duracaktır hem daha cansız duracaktır. Gelelim yüksek poroziteli saça. Bu tip saç için yapmanız gereken bakım kuralları da şöyle. E, saçınıza ikiden fazla bakım ürünü kullanabilirsiniz. E, durulamadığınız kremi sürdük, leave-in conditioner'ı sürdük. E, onun üstüne saç bakım yağınızı sürdük. Onun üstüne kullandığınız başka bir saç bakım e, kreminiz varsa kullanabilirsiniz. Ürünleri saçınıza ıslakken uygulayın. Duştan önce saçınıza pre-poo dediğimiz yağ bakımını yapabilirsiniz. E, mesela bunun için en çok önerdikleri yağ Hindistan cevizi yağı. Ama ben kullanıyor muyum? Hayır. Çünkü benim saçım zaten yüksek poroziteli değil. Ama olsaydı da kullanmazdım. Bu Hindistan cevizi yağının benden çektiği ne acaba? Şimdi söylediğim şey sizi birazcık şaşırtacak. Fakat yüksek poroziteli saçlar silikonlu ürünler kullanabilir. İçinde silikon olan ürünler saçınızın o açıklıklarını biraz dolduracaktır. Dolayısıyla silikonlu ürün kullanabilirsiniz. Duştan sonra saçı soğuk suyla durulamak çok önemli. Çünkü bu saç kütikülünüzü yani dışlarını birazcık kapatacak ve nemi içeride tutmaya yardımcı olacaktır. Ama yapabileceğiniz en iyisi saçınızı duştan sonra elma sirkesiyle durulamak. Ben büyük bir kaba bir yemek kaşığı, bazen iki yemek kaşığı koyuyorum. E, mutlaka suyla sulandırıp, yani sulandırıp elma sirkesini kullanmanız lazım. Saçınızdaki farkı gerçekten göreceksiniz ama ben zaten bununla ilgili bir video çekeceğim. Saçımı boyadığım videoda da görmüştünüz. Saçımı ben elma sirkesiyle durulamıştım. Üçüncü videoda, yani pH videosunda da bununla ilgili süper bilgiler vereceğim. Saçınızı kendi halinde kurutmaya bırakmanız çok daha iyi olacaktır. Protein bakımlarını çok daha sık aralıklarla yapabilirsiniz. Saçınız yüksek poroziteli ama ince telli ise yine ağır yağları kullanmaktan kaçının. Yüksek poroziteli saçlar gerçekten kimyasal işlemlerden uzak durmalı. Çünkü yani zaten saç dışlarınız o kadar yıpranmış bir durumda ki kimyasal işlemler saçınızı mahvedecektir. Ve ipek yastık kılıfı. Saç uzatma videomda söylemiştim. Fakat yüksek poroziteli saçlar ipek yastık kılıfıyla uyursa gerçekten çok iyi olur. Fakat ipek yastık kılıflarını bu arada ben fiyatlarına baktım Türkiye'de. Yani dört yüz lira, beş yüz lira yastık kılıfları vardı. Bunun her bütçeye uymayacağını tabii ki biliyorum. Dolayısıyla size şöyle bir şey önerebilirim.
E, ipek olmak zorunda değil, bunu satenle de yapabilirsiniz. Satenin içinde sentetik var fakat ipek kadar olmasa mutlaka yardımcı olacaktır. Evinizde bunu yastık kılıfı almak zorunda da değilsiniz. Evinizde ipek bir şalınız vardır, saten bir şalınız vardır. Onu yastığınıza sarabilirsiniz ya da saçınızı toplayıp saçınıza sarabilirsiniz. O da yardımcı olacaktır. Ve gelelim normal, yani orta poroziteye. Benim saçlarım. Saçımızı yıpratmamak çok önemli. Çünkü yıpranan saçın porozitesi artıyor olacak. Isı kullanımımız minimumda olmalı ve de kimyasal işlemlerden yine mümkün olduğunca uzak durmamız lazım. Bizli konuşuyorum, ne kadar sahiplendiysem yani. Saça ne çok az ne de çok fazla ürün kullanmalı. Önceliğimiz nemlendirici ürünler kullanmak. Ağır yağları kullanabiliriz. Protein bakımı ne çok e, aralıklı ne de çok sık. Yani saçımızın ihtiyacına göre yapmamız gerekiyor. Saçımıza kullandığımız her ürün silikonlu olmasın ama silikonlu ürünler de kullanmamız gerekiyor. Yine ipek yastık kılıfını önereceğim. Ve de yine saçı elma sirkesiyle durulayacağız duştan sonra. Bir de şimdi diyorum ya bütün iki videodur ağır yağlar ve hafif yağlar diye, bunların neler olduğunu söylemek istiyorum. Ağır yağlar Hindistan cevizi yağı, kastor yağı, amla yağı, zeytinyağı ve jojoba yağı ya da jojoba. Hafif yağlar da şunlar: argan yağı, avokado yağı, tatlı badem yağı, jojoba yağı, kayısı çekirdeği yağı, üzüm çekirdeği yağı, nar yağı, marula yağı ve kuşburnu çekirdeği yağı. Eğer bu yağlarla ilgili araştırma yapacaksanız yine pek çok makaleyle karşılaşacaksınız farklı şey söyleyen. Eğer arada kalırsanız hemen Hindistan cevizi yağını bulun ve Hindistan cevizi yağı ile ilgili ne dediğine bakın. Eğer Hindistan cevizi yağının her saç tipine uygun olduğunu söylüyorsa o sayfayı kapatın. Eğer kalın telli kuru saçlar kullanmasın diyorsa, düz ve ince telli saçlar kullansın diyorsa o sayfadaki yağ bakım önerilerini de ciddiye alabilirsiniz. Evet, saçın porozitesi de böyle. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Sorularınız varsa mutlaka yorum bırakın ya da bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bundan sonraki videoda saçın pH dengesi ile ilgili, o da gerçekten çok önemli. Size hemen öteki videoyu alıyorum ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.